Merhabalar, Semih'in Mutfağı'nda Dünya Çaylarını Tanıyalım serimizin bu bölümünde Oolong çayı nedir, faydaları nelerdir başlığı altında derlediğim geniş çaplı bilgileri sizlere aktarmaya başlıyorum. Birçoğumuzun adını duyamadığı veya duyduğunda ismini telaffuz etmekte zorlandığı Çin'in geleneksel çayı Oolong çayı, sağlık için onlarca faydası bulunan bir çay türüdür. Metabolizmayı hızlandıran, stresi azaltan ve günlük yaşam kalitesini yükselten özellikleriyle dikkat çeker. Oolong çayı nedir? Geleneksel bir Çin çayı olan Oolong, Camellia sinensis bitkisinin yapraklarından elde edilir. Çin'de 400 yıllık geçmişe sahip bir çaydır. Çin ve Tayvan'da yaygın olarak tüketilmektedir. Asya ülkelerinde kültürel ve sosyal ortamların vazgeçilmez içeceklerinden biridir. Çin ve Güneydoğu Asya'nın güney bölgelerinde en popüler olan çaydır. Özellikle Güney Çin'de çay tiryakileri arasında, Güneydoğu Asya'da da Çinli göçmenler arasında popülerdir. Yarı yeşil fermente bir çaydır ancak yaprakları rengini değiştirmeye başlar başlamaz fermentasyon süreci durdurulur. Üretilen Oolong çayının çeşitliliğine bağlı olarak çay yaprakları oksitleme, ateşleme, soldurma, şekillendirme ve yuvarlama gibi çeşitli işlemlerden geçirilir. Oolong çayının elde edildiği bitkiden ek olarak yeşil ve siyah çay da elde edilir. Fermentasyon ve oksidasyon süreçleri bu çaylar arasındaki farkları ortaya çıkartır. Özellikle Oolong çayı kısmen fermente edilir ve güçlü güneş ışığı altında tutulur. Tüm çayların yaprakları oksidasyon adı verilen ve kimyasal bir reaksiyon üreten bazı enzimler içerir. Oksidasyon, yeşil çay yapraklarını koyu siyah renge dönüştüren olaydır. Yeşil çayın fazla okside olmasına izin verilmez. Ancak siyah çayın siyahlaşıncaya kadar oksitlenmesine izin verilir. Oolong çayı ikisi arasında bir yerde durur ve bu yüzden kısmen oksitlenir. Camellia sinensis bitkisinin kısmen oksitlenmiş yapraklardan elde edilen çaydır. Ve bu kısmi oksidasyon Oolong çayına has rengi ve karakteristik tadını verir. Ancak yapraklarının rengi yeşilden koyu kahverengiye kadar değişebilir.
Oolong çayının faydaları nelerdir? Oolong doğrudan ve dolaylı onlarca faydasından söz edilen bir çaydır. Genel olarak siyah ve yeşil çayların içeriğindeki maddelerin sağladığı faydaların birçoğunu Oolong çayında da görmek mümkün. Bununla birlikte Oolong çayına özgü faydalardan da söz edilmektedir. Bu konuda son yıllarda çok sayıda araştırma yapılmış, halen de bu araştırmalar sürdürülmektedir. Bu araştırmalar ışığında Oolong çayının potansiyel ve olası faydaları şunlardır. Diyabete karşı etkilidir. Çayda bulunan polifenol antioksidanların kan şekerini ve insülin seviyelerini azaltmaya yardımcı olduğu düşünülmektedir. Ayrıca insülin duyarlılığını arttırdığı da belirtilmektedir. Çeşitli çalışmalar düzenli oolong çayı tüketiminin kan şekeri kontrolü sağladığını ve tip 2 diyabet gelişme riskini azalttığını ortaya koymuştur. Bir araştırmada günde 720 mililitre oolong çayı içenlerde tip 2 diyabet gelişme riskinin %16 oranında azaldığı gözlenmiştir. Benzer şekilde 30 gün boyunca her gün 1 litre oolong çayı tüketmek ortalama kan şekeri seviyesini %3,3 oranında azaltmıştır. Araştırmacılar bu çalışmalardaki olumsuz yan etkilerin olası nedeni olarak pestisit kontaminasyonuna işaret etmektedir. Kalp sağlığını destekler. Düzenli olarak çay antioksidanlarını tüketmek kalp sağlığını iyileştirebilir. Kan basıncı ve kolesterol seviyelerinde de düşüş gözlenebilir. Bu da kalp hastalığı risklerini azaltmaktadır. Japonya'da 76 binden fazla yetişkin üzerinde yapılan bir araştırmada günde 240 mililitre veya daha fazla oolong çayı içenlerin kalp hastalığına yakalanma riskinin %61 oranında azaldığı gözlenmiştir. Çin'de yapılan bir çalışmada da günde 480 mililitre oolong çayı içenlerin inme riski %39 oranında azalmıştır. Benzer bir çalışmada da günde 120 mililitre oolong çayı tüketmek yüksek tansiyon riskini %46 oranında azaltmıştır. Oolong çayının bazı kişilerde yüksek tansiyona yol açan kafein içerdiğini de belirtmek gerekiyor.
Kilo vermeye yardımcı olur. Bilim adamları oolong çayındaki bazı polifenollerin metabolizmayı hızlandırabileceğine ve besinlerden emilen yağ miktarını azaltabileceğine inanıyor. Polifenol antioksidanlarının enerji için depolanmış yağları kullanmaya yardımcı olduğu ve enzimleri aktive ettiği düşünülüyor. Bir çalışmada çayın günde %2,9 ila 3,4 oranlarında daha fazla kalori yakmaya yardımcı olduğu gözlenmiştir. Bunun kısmen çaydaki kafein içeriğine bağlı olduğu düşünülüyor. Ancak çay polifenolleri ve bitki bileşenleri de etkili rol oynayabilmektedir. Beyin fonksiyonlarını geliştirir. Son zamanlarda yapılan çalışmalar, çayın beyin işlevini sürdürmesine ve Alzheimer hastalığını önlemeye yardımcı olabileceğini göstermektedir. Çaydaki kafein, norepinefrin ve dopamin salınımını da arttırabilir. Bu iki beyin habercisi duygu durum, dikkat ve beyin işlevlerinden sorumludur. Daha ileri araştırmalar çaydaki amino asitlerin teaninin de daha dikkati arttırmaya ve anksiyeteyi de azaltmaya yardımcı olduğuna işaret etmektedir. Son zamanlarda yapılan bir çalışma hem kafein hem de teanin içeren oolong çayının tüketiminden sonraki ilk 1-2 saat içinde uyanıklığı ve dikkati arttırdığını bildirmektedir. Ayrıca içeriğindeki polifenollerin etkisi tüketiminden 2 saat sonra başlamak üzere sakinleştirici etkileri olduğu düşünülmektedir. Düzenli olarak oolong çayı içenlerin %64'ünde beyin fonksiyonlarının azalması riskinin de düştüğü gözlenmiştir. Bu etki özellikle oolong çayı içenler için daha kuvvetli bir ihtimal olarak açıklanıyor. Kansere karşı koruyabilir. Bilim adamları siyah, yeşil oolong çaylarında bulunan antioksidanların vücutta kansere yol açabilecek hücre mutasyonlarını önlemeye yardımcı olabileceğine inanıyor. Çay polifenolleri kanserli hücre bölünme oranını azaltabilir. Düzenli olarak oolong çayı tüketenlerin ağız kanseri geliştirme riskinin %15 daha düşük olduğu bildirilmektedir.
Diğer değerlendirmelerde de akciğer, özofageal, pankreatik, karaciğer ve kolorektal kanser vakalarına karşı da benzer koruyucu etkiler görülmüştür. Bununla birlikte çoğu araştırma, oolong çayının meme, yumurtalık ve mesane kanserleri üzerinde daha az olumlu etki gösterebileceğini ortaya koymaktadır. Kemik ve dişleri güçlendirir. 10 yıl boyunca devam eden bir çalışmada siyah, yeşil veya oolong çayı içen insanlarda kemik mineral yoğunluğunun %2 oranında daha yüksek olduğu gözlemlenmiştir. Çin'de postmenopozal 680 kadın üzerinde yapılan bir çalışmada oolong çayı içenlerin düzenli olarak diğer çayları içenlere oranla %4,5 ila 4,9 oranlarında daha yüksek kemik yoğunluğuna sahip oldukları belirlenmiştir. Ayrıca dişlerde plak oluşumunu azaltan oolong çayı, diş minesini güçlendiren zengin bir florür kaynağıdır. Egzamaya karşı etkilidir. Polifenoller egzamayı hafifletmeye yardımcı olur. Bir çalışmada ciddi egzama vakası olan 118 hastadan normal tedavileri dışında günde 1 litre oolong çayı içmeleri istenmiştir. Kombine tedaviden bir ay sonra hastaların %63'ünde, 5 ay sonra hastaların %54'ünde iyileşme gözlenmiştir. Atopik dermatit gibi tahriş edici kronik cilt problemlerini giderdiğine de inanılmaktadır. Stresi yönetir, ruh sağlığını destekler. Japonya'da yapılan bir çalışmada oolong çayı verilen deney farelerinin stres seviyelerinde %10 ila 18 oranında belirgin bir iyileşme gözlenmiştir. Doğal polifenol içeriği stres azaltıcı etkilere sahiptir. Yapraklarındaki L-teanin amino asidi beyindeki glutamat reseptörlerinde L-glutamik asidi bloke eder. Bu amino asit bu bölgelere bağlandığı için uyarma gerçekleşmez ve stres azalır. Genel ruh sağlığı için de faydaları gözlenmiştir.
Diğer olası faydalarını da şöyle sıralayabiliriz. Sağlıklı bağırsak bakterileri geliştirir, Parkinson hastalığı riskini düşürür, güneşin ultraviyole ışınlarına karşı doğal koruma sağlar. Önemli bir notu aktaralım bu esnada. Oolong çayının spesifik etkileri ve faydalarına ilişkin araştırmalar, yeşil ve siyah çayla ilgili araştırmalar kadar fazla değildir. Oolong çayı nasıl hazırlanır? Genellikle bitki çayları gibi hazırlanan oolong çayını demleme yöntemi şöyledir. Oolong çayı için fincan başına 2 çay kaşığı oolong gereklidir. Bu çayı demlemek için kullanılan su kaynatılmamalıdır. Suyun sıcaklığı yaklaşık 90 derece olmalıdır. Çay 3 ila 10 dakika arasında sıcak suda bekletilmelidir. Çayı uzun süre demlemek tadını acılaştırabilir. Yüksek kaliteli oolong çayı birkaç kez demlenebilir. Oolong çayının yan etkileri. Oolong çayı yüzyıllardır tüketilmektedir. Genellikle güvenli olduğu belirtilir. Ancak içeriğindeki kafeinle bağlantılı olarak bazen yan etkileri görülebilmektedir. Aşırı tüketildiğinde kafeine bağlı anksiyete, baş ağrısı, uykusuzluk, kalp atışı düzensizlikleri ve yüksek tansiyona yol açabilmektedir. Günlük 400 mg kafein alımı güvenli olarak düşünülmektedir. Bu miktara ulaşmak için günde 1,4 ila 2,4 litre oolong çayı tüketmek gerekir. Bu oranı aşmamak için günde 6 ila 10 bardaktan fazla oolong çayı içilmemelidir. Hamile kadınların günde 3 ila 5 fincandan fazla oolong çayı tüketmemeleri öneriliyor. Yani günlük kafein miktarı en fazla 200 mg tavsiye edilir. Çok fazla polifenol antioksidanları tüketmek sağlık için zararlı prooksidanlar geliştirebilir. Oolong çayı polifenoller bakımından zengindir. Ayrıca çaydaki flavonoidler bitkisel besinlerde bulunan demiri bloke ederek sindirim sisteminde emilimi %15 ila 67 oranında azaltabilmektedir. Düşük demir seviyesine sahip olanlar yemeklerle birlikte oolong çayı tüketmemelidir.
Oolong çayındaki bazı besin maddeleri nelerdir? Siyah ve yeşil çaylara benzer şekilde oolong çayı da çeşitli vitaminler, mineraller ve yardımcı antioksidanlar içerir. Bir fincan demlenmiş çay yaklaşık olarak şu besin oranlarını içerir. Florür %5 ile 24 aralığı, manganez %26, potasyum %1, sodyum %1, magnezyum %1, niasin %1, kafein %36 miligram. Oolong çayındaki çay polifenolleri olarak bilinen bazı antioksidanlar, teaflavinler, tearubiginler ve epigallokateşin gallat maddeleridir. Çayın sağlık için yararları bu maddelerin özellikleriyle bağlantılıdır. Ayrıca çayın rahatlatıcı etkisi içeriğindeki teanin adlı amino asitten gelmektedir. Teofilin ve teobromini içeriklerinin de sinir sistemini uyarıcı etkileri vardır. Ayrıca kalsiyum, bakır, karotin, selenyum ve A, B, C, E ve K vitaminleri ve çeşitli mineraller içerir. Folik asit ve detoksifiye edici alkaloidler de bulunur. Son olarak oolong çayı tüketimi oranı dünyadaki çay tüketiminin %2'sidir. Ancak keşfedilmeye değer bir çaydır. Çin'de dünyadaki diğer içeceklerden daha fazla çay tüketilir. Bu çaylar siyah, yeşil, beyaz ve oolong çaylarıdır. Bu dört çeşidin tümü Camellia sinensis bitkisinden gelir. Siyah ve yeşil çaylarla karıştırılarak içildiğinde kombine nitelikleri sebebiyle sağlığa faydaları iki kat artmaktadır. Meyveli, kokulu ve eşsiz bir aromaya sahip olan oolong çayının bu özellikleri oksidasyon seviyesine bağlı olarak değişebilir. Evet, Semih Mutfağı'nda Dünya Çaylarını Tanıyalım serimizde oolong çayını tanıtmaya çalıştım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Semih'in Mutfağı'nda bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalınız, esen kalınız.